Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni muhteşem kareler getirdim. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu aşkından muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel aşkından muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizler